Welcome to my life. Muhteşem bir gün. Bugün yaşam koçluğu yaptım. Çekim yaptıracağım. Önce Tevfik burada. Çok güzel bir şekilde vücudunu hazırladık. Six pack'leri. Peki neredeyiz? Kıvanç'ın stüdyosundayız. Kıvanç Türkiye'deki tanıyabileceğiniz en iyi fotoğrafçılardan bir tanesi. Şu ana kadar birlikte bir proje yapmıştık. Bayağı tutmuştu. O bir video var hatta senin fotoğraf çekerken kürklü mürklü. Burası onun stüdyosu. Eğer stüdyoya ihtiyacınız olursa Kıvanç'a ulaşabilirsiniz. Onu da Instagram'ını aşağıya bırakıyorum. Bizi davet ettiğin için teşekkür ederiz Kıvanç. Harikasın. Seninle çalışmak çok güzel. Enerjin çok güzel. Böyle vahşi bir çekim yapmak istiyoruz. Saçlarla başladık. Evet. Dün bu arada defiledeydi Tevfik. Defilenin sahibi Grand Model Türkiye. Oturuşundan, aurasından, enerjisinden cidden orada bir sürü model var böyle. Şimdi diğer gelecek arkadaş da var ama ona bakıp dedi ki sen ana model olur musun dedi. Aurası etkiledi yani. İlk o çıktı ana model olarak. Beyaz giymişti. Aynen. Sonra göze de geliyor. Yaşam koçluğu yaptığım bayanlardan biri. Henüz gelişim aşamasında, o da çok iyi olacak. Şimdi hazır mısın? Hadi bir pump yap bakalım. Zaten pumpsın da biraz daha pump. Evet, Tevfik'in tarzı mükemmel oldu. İç göğüs bassana Tevfik. Bu arada stüdyomuzda şarkılarımız da eksik değil. Yeni şarkımı mutlaka dinleyin arkadaşlar. Quantum Game. Tevfik'i pozlar konusunda yönlendireceğim. Zaten şu ana kadar bayağı bir göstermiştim. Tabii kamera karşısında insanlar heyecanlanabiliyor. Bazen heyecanın verdiği pozla yapması gereken şeyleri unutabiliyor. Tevfik bu konuda tecrübeli oldu çünkü bayağı bir çekim yaptık kendisiyle daha önce. Daha önceki videoda görmüşsünüzdür. Şu an yönlendirmeden biraz daha dik. Işığa bak. Işığı yüzüne ve Kıvanç da tabii işin tamamen ehli olduğu için onun da model yönlendirmeleri çok güzel oluyor. Şöyle dön. Çok az aç bunu. Şu şekilde bak böyle. Bir ters omuz veriyormuş gibi. Biraz daha böyle. Kafa dik. Kafa her zaman dik. Sen de her zaman diksin. Göğüs önde. Göğüs önde. Güzel. Birinci poz bu. İkinci poz diz çöküp durabilirsin böyle. Aynısını. Anladın mı? Üçüncü poz elleri kullanabilirsin. Ellerle poz veriyorsun. Feminenliğe girmemek için çok ufak bir çizgi var. Bunu farkında olmadan çok fazla yatırabiliyorsun. Çok yatırmamaya çalış. Yani çok ufak bir kıvrık olsun. Dün defilede dedim ya, çok kaykılma. Hani artistik yaparken, yürürken çok kaykılıyorsun evet. Ama defilede o yemiyor. Daha düz ama minnacık kaykılarak. Şimdi de o kalçayı kılmayı çok fazla yapmamaya çalış. Ufak bir kaykılma, pozlar o şekilde erkeksi. Ufak kaykılmayı geçtiğin an feminenliğe dönüşüyor. Anladın mı? Hadi. Güzel. Bu arada benim şarkılarla yapıyoruz. Bu şarkıları dinlemek isteyenler Spotify'dan dinleyebilirler. Çok iyi. Değiştir sürekli. Evet. Bak şimdi. Biraz sırt pozu vereceksin, tamam mı? Ceketi biraz aralayacaksın. Ters bakacaksın buradan kameraya. Aynen. Dövmenin olduğu yerden. Kafa dik her zaman. Dik, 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 dik. Evet, dik güzel. Bu şekilde Kıvanç'a bir poz veriyorsun. Elleri biraz daha aç böyle. Evet, çok iyi, çok iyi. Bravo.
Süpersin. Aynen. Kaldır şimdi elleri kafanın arkasına, enseye. Çok iyi. Güzel. Harika. Evet. Tek el kaldır enseye, diğer el pantolona koyabilirsin. Aynen. Yok, kemerin oraya. Cebe koymak yok. Yani şöyle tek parmak. Evet. Aynen. Şöyle sana vereceğim. Bakalım resimlere. Çok güzel. Çok güzel. Bravo, bravo. Mükemmel pozlar, çok iyi. Hadi sıra bende. Çekim yaparken daha çok önemli olan şey rahatlık. Ne kadar rahatsan karşıdaki izleyene o kadar rahatlığını geçiriyorsun. Kendi şarkılarımda da çok sarıyor ha.
Nasıl?
<laughs> Çok iyi. Silah mükemmel bir şey. Oo. Değiştireceğiz, bekle. Gel. Biraz şapkayı indirelim mi? Evet. Kombin çok güzel. Biraz gotik bir kombin. Rock bir kombin. Önce ayakta başlayalım. Mesela şunu birazcık açmaya başlarken poz verebilirsin. Gel. Hayır. Arkadaşlar, üstümdeki kimono yeni markam. Sipariş vermek isteyenler aşağıdan linki bulabilirler. Muhteşem bir dizayn. Kırmızısı da var, bordosu da var, siyahı da var. Hepsi linkte var. Sanat çalışıyor üstünde. Bu şekilde yaparsın. Oyuncağa geçtiğinde de oyuncağa böyle bakarken olabilir, tamam mı? Yakalım değil mi? İlk başta şu pozları yapalım. Sonra oyuncaklar gelsin. Böyle yapabilirsin.
Hazır Pro buradayken yapalım. Burada.
Yok mu?
Başta komple geri yap abi.
Yapalım ya. Yani. Komple gelelim. Üstümüzdeki kimonolar aşağıdaki linkten sipariş verebilirler. Arkadan nasıl gözüktüğünü şimdi size Junior çekecek. Bu kedi
Bu nasıl kedi ya?
iyice Mısır zamanından falan bir şey değil mi? Değişik.
Sen kimono gidiyor ondandır belki.
Ha evet, çok güzel yakaladım. Bu arada Haktan'ın içindeki ruh Bana çok yakın. Benim bir parçam yani.
5 yıl öncesini şey.
Zaman bir illüzyon. Defilede eğlendin mi?
Çok fazla.
Nasıldı?
Fenasal.
10 üzerinden.
11.
Kanka kahve var mı?
Var.
Çok iyiymiş. Ben gerçek deri giymeye karşıyım derim. Çünkü gerçek deri giymek yani evde köpek besleyip, kedi besleyip gerçek deri giymek bildiğin hakaret yani bu beslediğin hayvana da genel olarak hayvanlara da saygısız bir şey.
Hı.
O yüzden gerçek deriye kesinlikle karşıyım. Satanlara da karşıyım. Buradan sesleniyorum. Kesinlikle katılmıyorum gerçek derileri yüzülmüş hayvanların satılmasına. Sence? Hadi dizayn yapalım.
Sen anlatıyorsun.
Lucifer's yazıyoruz.
Kahve kimi?
Dizayn yapalım. Hepsi büyük harfler olsa daha güzel olmaz mı?
O onu öyle yapmaz abi çünkü saçma olur yani.
Nasıl yani?
Bu alfabede büyük harfle yazılmaz yani.
İyi de bu alfabe olmasına gerek yok yani. Herhangi bir şey olabilir. Aa bak bu çok güzel. Aynen. Bu çok iyiymiş.
Tamam.
Bu arada Lucifer's yazacak. Lucifer değil. Buraya da ben Lilith'i yaptım. Ayrıca bacağımda da Lilith yazıyor.
Kim yaptı abi onu da Bali'de mi yaptı?
Aynen kanka, onu kim yaptı söylesene, etkilemesin baya.
Bunu sen yaptın da bunu Hak'tan yaptı ama yüz ben çizmiyorum abi ya dedi. Gitti yüzünü başkasına çizdirtti. Hep sürekli her şeyi geçmişten hatırlıyoruz ya. Şimdi geçmişten hatırladığımız şeyi yaşadığımız için tecrübelerimizle emin bir şekilde konuşabiliyoruz. Ya gelecekten de hatırlıyorsak, ya o yüzden o vizyon bize geliyorsa, ya gelecekte yapacağın şeyi görüyorsan zaten.
Ben sana daha şey bir şey söyleyeyim mi?
Gelecekte yaşadığın şeyi. Okey, daha şey.
Mesela insanlar doğuyor ya sesi güzel. Ya o geçmişte şarkıcıysa?
Okey, geçmiş hayatı anladık.
Yani yeteneklerin yani senin geçmiş hayatından kalan özelliklerin.
Okey, geçmiş hayatı anladık. Gelecekte hayal diye adlandırdığın şey ya gelecekte yaşadığın şeyi hatırlamansa.
Yani bunu abi öyle dersen anlamazlar.
Yakala mı?
Biraz uç bir örnek verdin. Ama dersen ki ya hayal ettiğin şeyler aslında senin gerçekten sahip olduğun şeylerse, o yüzden canın istiyorsa, eksikliğini hissediyorsan desen
Hatırladıkların. Evet, gelecekte sahip. Evet, evet kesinlikle. Böyle demememin sebebi senin tamamlamandı.
eyvallah.
Böyle mükemmel oldu bu arada. Gösterir misin? Lilith Cartier'in yüzü olacak bu arada. Cartier markasının. O yüzden böyle bu arkada bir yerlerde böyle hani o pozu şöyle bir görüntü olacak.
Cartier marka.
Her bir alfanın böyle iz bırakır ya bulunduğu mekanda ya da dişisinde ya da daha basit bir örnekle yüzük takarız ya. Bu da sanki böyle bir şey gibi. Tabii bu ikimizin rızasıyla oldu. Yani bunu ben zorla yaptırmıyorum tabii ki. Onun isteğiyle, onun rızasıyla oldu. Teşekkür ederim. Lilith'in bardağı olduğu belli zaten.
Bir şey vardı ya.
Mükemmel oldu bu arada. Eline sağlık Hak'tan. Aklından Lilith beyaz geçirmiş. Junior'ın kız arkadaşı var Anna diye. Onda beyaz bir tatu var. Onu gördüğünde kalbinden otomatik geçirmiş. Bunu da Hak'tan telepatiyle yakaladı. Beyaz attı. Tam o yüzden parlıyor. Mükemmel duruyor bu arada. Senin dövmeni yapıp senin ismini yazıp bir daha Lucifer da değil. Lucifer'ın yazdırması mükemmel bir şey değil mi? Ha, şu anki hissim öyle mükemmel. Yatağın markası Adore. Adore yazıyor. Aradım onu telefonda, dedim ki sana bir şey söyleyeceğim dedim. Bak dedim ay diyorum dedim.
Ve sonunda you diyorum dedim. Orada gidip hemen dolaba bakar mısın şu an dedim. Tamam dedi. Baktı. I adore you. Oldu. Hak'tan yeni ATV almış. 4x4 falan.
Ya ağlıyor ya.
On Dubai'deki başına gelen aklına gelmiş.
Bana diyor ki ben seni tutarım diyor, beraber atlarız aşağıya diyor.
<laughs> Montlar da çok güzel.
Ağlamadım ya şeyden.
Hadi seni seviyorum. Hadi. Hakkınızı helal edin. Bali'de mi görüşüyoruz?
Kanka bununla ne yapalım biliyor musun?
Tayland'da mı?
Sahile gidelim.
Welcome to my life.